İzleyicilerimiz görmedi, biz seninle seyrettik. Ali, şu şeyin Barbaros'un canını çok yakan, hatta kederlenmesine sebep olan, az önce de bu duyguyu tarif etti, yüzüne de bakın anlıyorsunuz.
Versin, versin.
Dilan Polat'la Barbaros'u yan yana verelim, onun üzüntüsüne bir tanık olalım. Gönder Ali.
Şu kadarcık şey, ay tövbe estağfurullah, nasıl 1200 TL tutar Enes ya?
Eyvallah.
Hayat çok zor.
Vallahi.
Kart limiti yetersiz uyarısı verdi, sepeti boşalttım. Normalde 1700'dü.
Vallahi.
Hı hı. Tokat gibi çakıldı suratına.
Dehşet içinde izledim zavallı kadın. İban falan atsa da.
İban atsa bu ülkede veren çıkar. <laughs> Çünkü devlet İban atıyor.
Ya bu ülkede herkes herkese her şeyi vermiş zaten. Verecek bir şey kalmadı. Yani. <laughs> Bir de şey açıklama yapmış. Vergi borcu 500 küsür milyon mu ne? Nereye ödeyeceğimizi bilmiyorduk. Söylesinler ödeyelim demiş kadın yani. Bak bir de dürüst.
Aa, bak ben bunu bilmiyordum. Peki Dilan Polat nereye ödeyecek?
Yani nasıl kaçırırsın bunu? Öyle demiş. Nereye ödeyeceğimizi bilmiyorduk ki demiş. Bize söylesinler ödeyelim demiş kadın. Ya 500 küsür milyon lirayı. Yani öder.
Peki kimin kabahati bu? Söylemeyenin kabahati.
Ya Mehmet Şimşek var ya ülkede yani.
Evet, git söyle.
Hani Maliye Bakanı var.
Tabii.
İngiliz pasaportlu Maliye Bakanımız var. Belçika pasaportlu Aile Bakanımız var. Alman pasaportlu CHP milletvekilimiz var. Efendim İsviçre neyse.
O kim? O kim?
<laughs>
Söyle be, merak ettim. Şu Allah.
İsviçre pasaportlu DEM milletvekilimiz var. Var oğlu var.
Oho.
Yani meclisimizde kaçında ikinci pasaport var?
Peki Türk
Bu birinci soru.
bana bak Barbaros. İkimizin dışında Türk pasaportu olan kimse kalmadı ha.
Ben onu sonsuza kadar korurum. Bak ben bu konuda çok netim.
Ben de.
Benim önüme Kıbrıs Cumhuriyeti, yani sizin tabirinizle Güney Kıbrıs Rum Yönetimi dahil vatandaşlık Almanya, Belçika hepsi sundular. Benim kamburumda olsa Türkiye Cumhuriyeti benim vatanımdır dedim. Elimle geri ittim ben, ihtiyacım yok. Öyle Malta'dan vatandaşlık alıp Türkiye'de vergi rekortmeni olma ihtiyacım da yok benim. Yani bunlarla derdim yok benim. Biz bu ülkenin çocuklarıyız. Bizi bu ülke bu şartlarda eğitti, ideolojiyi bu şartlarda bize verdi. Eğer bir suçlu varsa suçlu Türkiye Cumhuriyeti'dir bizi böyle yetiştirdiği için. Yani beni yargılama hakkına sahip değildir şu an, beni böyle eğitti.
Aynı kandayım.
İşte Cemal Kutaylar'ı okuduk, lisede astroloji okuduk, kimya, fizik okuduk, edebiyat bölümü mezunu oldum ben. Aruz vezniyle bile konuşabilir hale geldim. Fe'ülün, failatün falan. Yani Cumhuriyet döneminin eğitim sistemi çok iyiydi. O dönemin lise mezunu, bugünün Boğaziçi mezunu. Yani Boğaziçi ön lisans turizm bölümü mezunu global menkul kıymetler Mehmet Kutman'ı görünce Mesut Yılmaz'ın yeğenini, yani <laughs> haber yollamış bana bulaşmasın diye.
<laughs>
Bir bulaşsana.
Yok canım, ayıp şimdi. Nejat Arçal rahmetli, tanırdım eniştesini, amcasını falan yani. Hani o yüzden gerek.
Ya senin de bu enişteler, amcalar, bilmem neler. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Şeyi tanır mısın sen? Ben tanırım da bizim Yavuz'u. Eski bizim Yavuz.
Hangi Bayram?
Yok. Bakayım iki tane Yavuz hakkın daha var. Bingöl, Bingöl.
Sazcı diyorsun, sazcı, sazcı.
Ha, sazcı.
Ha, sazcı.
Ha.
Ha, sapı kaldı elinde. <laughs> Geçen gün açıklamalar yapmış. Ben bir kere gördüm, tanımam ben. O da yani protest müzik çok dinleyen değilim. Arada bir Ahmet Kaya denk gelirse. Bir kere Kıbrıs uçuşunda Öykü'yle evliydi galiba.
Hmm.
Gürman'la. Öykü ki benim arkadaşım, sevdiğim de biriydi. Kadın utancından onun yanında başını benden öte tarafa çevirdi.
Niye?
Utanacağı adamla evlenmeseydi.
Ha. O gün mü anladın sapın elde kaldığını?
Yani. Yok, sapını ben bilmem. Sapını Çukurcuma çok iyi bilir.
Hayır.
Cihangir Çukurcuma çok iyi bilir.
Bağlamanın sapından söz ediyorum. Demin söylediğin şey ya.
Ne bileyim ben, yaprağın da sapı var kardeşim yani.
Bağlamanın
Her şey saplı bu ülkede. Üzümün sapı, armudun çöpü var. Saptan çok ne var zaten memlekette? <laughs> Herkes sap. Neyse, dediğim gibi tanımam yani. Ya, neydi arkadaş, türkücü arkadaşı tanımam. Bilmem, çok da ilgilenmem. Benim yaşadığım kent soylu kültürün içinde onlar çok az varlar. Bu da benim suçum değil yani.
bağlama sapı yok senin kültürde.
Var, saz var benim kültürümde. Aşık Veysel var benim kültürümde.
Büyük isim.
Torunu Paris'te.
Yani
Çok çok iyi bir kız. Demek ki neymiş?
hangi torunu?
Görmek için bir kız olan torunu var onun. Demek ki neymiş?
Öteki de benim arkadaşım.
Görmek için göz bebeğinin olması gerekmiyor. Gönül gözünün açık olması gerekiyor.